Günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsun?
Haftaya doğum günü partisine gidiyoruz. Değil mi?
Nehir, gelmeyeceğim demiştim.
Ya amma inatçısın sen ya. Ne güzel eğleneceğiz. Arkadaşlarınla tanışmış olursun. Hadi gel.
Nehir, gelmeyeceğim. Ya oralar bana göre değil.
Üf ya hep böyle yapıyorsun.
Hayırdır? Ne yapıyormuş Selim?
Aysel abla, haftaya arkadaşımın doğum günü partisi var. Selim'i de çağırıyorum ama gelmek istemiyor.
E git işte oğlum. Ne güzel eğlenirsiniz işte.
Ya anne, eğlenmek falan istemiyorum. Gitmeyeceğim.
Peki. Sen bilirsin.
Oğlum kızın kalbini niye kırıyorsun? Siz iyi arkadaş değil misiniz? Gitsen ne olur?
Ya anne bırak ya. Zengin partisi o. Ne işim var benim? Ne hediye almaya param var, ne doğru dürüst giyinmeye. Neyse, ben kaçtım. Akşama görüşürüz.
Aşure mi o?
Aşure. Birazdan hazır olur, soğuyunca da yeriz afiyetle.
Soğuyunca benimkini odama getir. Herhalde burada oturup sizinle yiyecek halim yok. Bu ne?
Nar. Aşurenin üstüne koyacağız.
Tarçınını bol koy.
Defne Hanım tarçını sevmiyor.
Ha Defne kim Gülsüm? Ben ne dersem o olacak. Tarçınını bol koy. Bana da bir kahve yapıver.
Allah Allah, yüzüğü taktı, bir havalar bir havalar yapmış bir şey.
Bir şey mi dedin canım?
Yok Şükran abla, aklıma şey takıldı. Yakup Bey durduk yere neden sana yüzük aldı ki?
Ay içinden gelmiş almış, sana mı dert?
Ay bana dert değil tabii ki de şey derler ya hani... durduk yere erkekler kadınlara hediyeler alırsa dikkatli olmak lazım.
Canım benim, sen dergilerde her okuduğuna inanma, tamam mı?
Ay Şükran falcı da demedi mi aklında başka bir kadın var diye? Ben gene de dikkatli ol derim.
Ay o falcı sahtekarına inanacak değilim herhalde. Ben kocamı tanıyorum. Yakup benim üstüme gül koklamaz. Şöminenin yanındayım. Kahvemi oraya getir.
Kahvemi şöminenin yanına. Ha bu ne havalar ya? First Lady kesildi başımıza.
İşine bak.
Keyif mi yapıyorsunuz siz?
Aşurenin tadına bakıyoruz.
Ha, çabuk yiyin çabuk, daha akşam yemeğini hazırlayacaksınız.
Sen dışarı mı çıkıyorsun Şükran abla?
Abla değil, hanım bir kere. Bu bir. İki, evet çıkıyorum. Yakup'u ziyarete gideceğim.
Şirkete.
Ay evet, ne var?
Aa, sen şirkete gitmezsin ki Şükran.
Herhalde Yakup Bey kolaçan edecek. İçine kurt düştüyse demek.
Ay ne alakası var canım? İçimden geldi gidiyorum. Kocamı özledim belki. Her şeyin altında bir şey aramasanız olmaz. Yakup içeride mi?
Randevunuz mu vardı?
Sen yenisin galiba burada. Ben Yakup'un karısıyım. Şükran Yörükan.
Özür dilerim, hoş geldiniz.
Şunu as. Bize de iki kahve getir.
Tamam Haruncuğum, bekliyorum. Tamam görüşürüz. Şükran. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Öyle alışverişe çıkmıştım, bir uğrayayım dedim.
İyi yaptın, otursana.
Yakup, bu dışarıdaki sekreter kız yeni mi?
Hı. Geçen ay başladı.
Melahat Hanım'a ne oldu?
Çok yaşlanmıştı artık. Hiçbir şeyden anlamıyordu.
Ha, doğru, gençler daha iyi tabii.
Tabii canım. Bu kız zehir gibi. Lep demeden LeBron James'i anlıyor.
O kim be?
Basketçi. Çok meşhur. Şükran.
<laughs> Ay Yakup, hem zirveye yürüyorum diyorsun, hem de hala ergen gibi davranıyorsun. Hayatım şöyle birazcık ciddi ol, biraz ağır ol. Bak ben mesela mutfaktakilerle sohbeti kestim. Bana Şükran abla demiyorlar artık, Şükran Hanım diyorlar. Hepsi el pençe divan.
Gel.
Buyurun Şükran Hanım. Yakup Bey.
Sağ ol Derya'cığım.
Afiyet olsun.
Deryacığım. Sen bu kıza niye Deryacığım diyorsun Yakup?
Adı o Şükran. Ne diyeyim?
Adı Deryacığım mı? Derya da geç.
Sen beni kıskanıyor musun yoksa?
Bana bir kere bile Şükrancığım demedin.
Şükrancığım kulağa hoş gelmiyor Şükrancığım.
Senin o kulağını koparırım Yakup. Bulaşık suyu gibi.
Hoş geldin Şükran abla.
Abla değil, hanım. Ne yaptınız, becerebildiniz mi yemeği?
Fırında fırında. Merak etme. Sen ne yaptın?
Aa, ne yapayım? Gittim işte holdinge. Yakup'un sekreterinin beni görünce bir ayağa kalkışı var. Böyle eli ayağı birbirine dolaştı. Hoş geldiniz Şükran Hanım. Şeref verdiniz Şükran Hanım. Size ne hazırlayayım Şükran Hanım? Böyle bir itimam, bir itimam.
Güzel miydi bari sekreter kız?
Ay yok canım, neresi güzel. Ya Allah günah yazmasın, evlat olsa sevinmez.
Zaten güzelliği önemli değil. İşini yapsın yeter.
Ay yok canım, işten filan da anlamıyor. Yakup kadını benim yanımda bir azarladı. Yani ben utandım. Bir kovmadığı kaldı. Ama tabii o da haklı. Yani şirketin bütün yükü omuzlarında, siniri tepesinde dolaşıyor.
İçin rahat etti yani.
Ne bakımdan?
Yani diyorum gittin, gördün, başka kelebekler, böcekler yok. Rahatladın.
Canım benim. Yakup için hayatta tek bir kadın var, o da benim. Aşuremi odama getir. Tarçını da bol koy.
Yok. Kesin normal değil ya. Normal değil yani.
Hayırlı olsun Yakup. Bu iş ikimiz için de çok iyi olacak.
Aynı fikirdeyim. Yalnız artık top sizde. Beni mahcup etmeyin. İlk sevkiyat size ait.
Sen hiç merak etme. Yörükhan Holding'in lojistik işleri emin ellerde. Memnun oldum delikanlı.
İyi günler.
Hayrola Kerem? Keyfin yok.
Hiç gözüm tutmadı bu adamları dayı. Hem biliyorsun kahraman dayım da istememişti bunları.
Boş ver sen şimdi kahramanı. Artık idare bende. Göreceksin bak her şey çok daha iyi olacak. Gel bakalım bir kahve içelim seninle.
Bu iş iyi oldu. Yörükhan mallarını taşırken kimse şüphelenmez bizden. İstediğimiz her şeyi geçiririz sınırdan.
Neyi bekliyorsun anlamıyorum ki. Git yapış kızın dudağına olsun bitsin.
Dayı ya, o kız olur mu öyle şey?
Olma mı? Bizim kaçak arıyor. Efendim kahraman. Kan mı gerekiyor? Kime? Tamam tamam haber veriyorum herkese.
Ne olmuş?
Elif'in kız kardeşi ameliyatta ya. Kan gerekiyormuş. AB grubu RH negatif.
Benim kan grubum.